Altılı masanın işi çok zor. Tabii son zamanlardaki karşılıklı açıklamalara baktığımız zaman işlerinin daha da zorlaştığı görülüyor. Altılı masadan bir şey çıkmayacağını milletimiz gayet iyi biliyor. Altılı masa 8 aydan bu yana 6 toplantı yapabildi ve toplantılardan çıkan tek sonuç parlamenter sisteme geri dönebilmek. Başka bir vaatleri yok. Yeni sistemi sonlandırmak istiyoruz. Recep Tayyip Erdoğan iktidarını sona erdirmek istiyoruz ve eski sisteme, parlamenter sisteme geri dönmek istiyoruz diyorlar. Milletimiz bunu kabul etmez. Çünkü milletimiz parlamenter sistemin ne olduğunu unutmadı. Parlamenter sistem, koalisyonlar sistemi. En önemli özelliği istikrarsızlık. 1,5 yılda değişen hükümetler, yatırımların durduğu, projelerin yürümediği, ekonomik krizlerin olduğu ve bu siyasi krizlerin, ekonomik krizlerin siyasetçiye güveni azalttığı bir sistem. Siyasetçiye güven azalınca da vesayetçi anlayışın güçlendiği, 10 yılda bir muhtıranın, 10 yılda bir darbenin gerçekleştiği ve ülkeyi bir adım ileriye götürmeyen, iki adım atılmışsa dört adım geriye götüren bir sistem. Dolayısıyla bu eski sistemi vaat etmenin millet nezdinde bir alıcısı yok. Çünkü biz yaz boyunca bütün milletvekillerimiz halkımızın içindeydik. Hiçbir kişiden duymadık, eski sisteme geri döndürelim diyene rastlamadık. Dolayısıyla milletimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle istikrarı yakaladı. Bakınız 4,5 yıldır seçim yok ve 27. yasama döneminin işte önümüzdeki ay 6. yasama yılı başlayacak. Hem yasama süreci açısından hem yürütme açısından hem yargı bağımsızlığı açısından Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi demokrasimizi ve cumhuriyetimizi daha güçlendiren bir sistem olduğunu ve dış politikada nasıl dirayetli bir duruş sergileyebildiğimizi bu sistem sayesinde, yürütmede nasıl bir hızlı karar alıp uygulayabildiğimizi milletimiz gördü. Özellikle 2 yıl süren bir pandemi süreci, küresel enflasyonun etkilerinden hızlı kararlar alarak peşi sıra açıkladığımız ekonomi paketleriyle halkımızı küresel enflasyona ezdirmediğimizi de milletimiz şu son dönemde görmüş oldu ve eski sisteme, krizler üreten sisteme geri dönmeyi düşünmeyecektir. Tabii altılı masanın 6+1, 7'sinin de birbirine benzemediğini hepimiz biliyoruz. Tek ortak noktalarının AK Parti iktidarını ve Cumhur İttifakı'nı başarısız kılmak ve Cumhurbaşkanımızı iktidardan düşürmek olduğunu da biliyoruz. Ama milletimiz buna müsaade etmeyecektir. Milletimiz Türkiye'nin daha güçlü adımlarla yoluna devam etmesini isteyecektir. Çünkü Altılı Masa'nın bugüne kadar verdiği mesajlara baktığımız zaman her kafadan bir ses çıkıyor. İşte Suriye konusunda farklı düşünüyorlar, HDP konusunda farklı düşündüklerini söylüyorlar. Biz farklı siyasi partileriz diyorlar. Ama ülkenin en temel meselelerinde, dış politika konularında, milli güvenlik konularında, milli savunma konularında siz ortak düşünmezseniz, iktidarıyla muhalefetiyle milli meselelerde birlik olmazsanız, iktidara geldiğinizde nasıl yöneteceksiniz? Milletimiz böyle bir kaos ortamına elbette ki müsaade etmeyecektir. Bakanlık verilebilir HDP şeklindeki sözlerden sonra çıkan tartışmalara baktığımız zaman da bu tartışmalarda İYİ Parti'den önce bir cılız ses çıktı. Daha sonra tartışmaların biraz daha genişlediğini görüyoruz. Ama tabii bunlar unutulduğunda yine biz ittifak halindeyiz, yine tek aday için çalışıyoruz şeklinde mesajlar vermeye çalışacaklardır. Bu tabii ki samimi olmadıklarının da bir göstergesi. Geçmişte de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki oylamalarda da bunu görüyoruz. Birisi tezkereye evet diyor, diğer ortak hayır diyor. En önemli konu, yani Suriye'ye asker gönderme konusu, Suriye'de bir terör devletinin oluşması ve Türkiye'ye zarar vermesini önlemek için değil mi Suriye'ye asker göndermek? Orada 30 kilometre derinlikte bir koridor oluşturduk. Çok sayıda harekat yaptık ve şehitler verdik. Şimdi o bölgede bir terör devletinin oluşmaması için orada görevimiz devam ediyor. Siz asker göndermeye hayır derseniz, diğer ortağınız evet derse bu nasıl bir tutum olur? Yine Libya konusunda da aynı. Azerbaycan konusunda farklı.